Evet, e, maç öncesi de söyledim, Antalyaspor'un futbol oynamaya çalışan, iyi futbol oynamaya çalışan bir takım olduğunu, özellikle topa sahip olmaya çalışan, topa sahip olma yüzdesiyle ligin iyilerinden biri olduğunu söyledim. Yine bugün oyunun büyük bölümünde hep futbol oynamaya çalıştılar. Kalemize de birçok pozisyonda gelmeye çalıştılar. Golü erken bulduk. İkinci yarıda iki sıfırdan sonra daha rahat bir maç bizim için geçti. üç sıfırı da çok güzel bir golle yakaladık. Bizim için güzel bir galibiyet. Buradan galibiyetle döndüğümüz için e, tabii ki çok mutluyuz. E, iki takım için de çok kötü bir zeminde aslında. Yani bu zeminde futbol oynamak çok zor. Sakatlıkları da arttıracak bir zemin. E, iki takımdan da birer oyuncu sakatlandı biliyorsunuz. E, zemin olarak bence e, çok kötü bir zemin ve e, oyuncuların sağlığını da etkileyecek bir zemin. E, kazandığımız için mutluyuz. Antalyaspor'a da başarılar diliyorum.
Evet, Sezgin Bey.
Hocam hem doğum gününüz kutlu olsun hem de e, bir rekor oldu bugün, on üçüncü deplasman galibiyeti üst üste.
Evet.
Bunun için de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta bir derbi maçı var. Derbilerin havası tabii her zaman değişik. Bu konuda görüşünüz nedir? Neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii derbiden önce bizim Avrupa Ligi maçımız var Elfsborg'la. Yani şu anda o maçı düşüneceğiz. Ee, o maç geçtikten sonra Beşiktaş maçına hazırlanacağız. İki takım da maç oynayarak gelecek. Ee, hem biz hem Beşiktaş e, bu maça. Tabii ki yorgunluklar, sakatlıklar e, çok fazla görüyoruz. İnşallah e, dediğim gibi e, bizim için bu devam etmez. E, zorlu bir karşılaşma. Tabii Beşiktaş maçı da e, şampiyonluk yarışı içerisinde e, bütün takımlar e, puan kaybına tahammülü yok. Beşiktaş maçında kendi sahamızda oynayacağız. Kazanmak istiyoruz. Kazanmak için tabii ki e, her zaman olduğu gibi iyi bir çaba sarf edeceğiz. E, onun yanında dediğim gibi ilk başta hedefimiz Elfsborg maçı. Yani e, Avrupa Kupası'nı biraz daha e, şu anda e, ön plana aldık. Ona hazırlanacağız. Orada kazanıp oradaki yolumuza da iyi bir şekilde devam etmeye çalışacağız.
Başka sorusu olan var mı?
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Hocam, Antalyaspor'un defans hattı bu sezonun en iyi defans hatlarından biri diyebiliriz. Bunu e, oynadığı maçlarda da görüyoruz. Galatasaray ise çok tempolu bir oyun sergiliyor bu sezon. E, baktığımızda ilk yarıda özellikle Galatasaray daha tempoyu rölantide tuttu. Özellikle Avrupa'yı düşündüğünüz için mi bir oyun tercihi, yani böyle tempoyu hafifte tuttunuz?
Hı hı. Ya aslında demin de söyledim. Bu zemin üzerinde oynamak gerçekten takımlar için çok zor. Yani çok kötü bir zemin. Yani topun gidişi, hareketi, koşmanız bile zorlaştığı bir zemin. E, bu oyunun temposunu da belli yerlerde etkiliyor. E, onun yanında erken gol bulduk. Tabii ki golü bulduktan sonra e, topa sahip olmak istedik. Pozisyonlara girmeye çalıştık. Çok fazla pozisyon girdik, pozisyona girdik. Pozisyon öncesi de aslında son pasları doğru atabilsek bence çok erken yine ikinci, üçüncü golü bulma şansımız vardı. Bu bölümlerde çok net pozisyon da vermedik. O yüzden kendi tempomuzda oynadık.
E, milli takımda oynamış, oradan dönmüş birçok oyuncumuz vardı. E, üç gün sonra bir maçta oynayacağız. Ondan sonra tekrar bir maç oynayacağız. Bu tempo içerisinde de oyuncu bazen yani skora göre de kendisi oyunun temposunu belirleyebiliyor.
Buyurun.
Hocam e, Osimhen maçta çok güzel bir gol attı. E, Osimhen'in e, performansını ve takıma uyumunu nasıl görüyorsunuz?
Evet. Ya birincisi hep görüyorsunuz konuşmalarında, yani burada çok mutlu, ülkemizde çok mutlu, Galatasaray'da çok mutlu, bu formayı giydiği için inanılmaz keyifli. Hem stat'tan hem atmosferden hem oynadığımız oyundan çok büyük zevk alıyor. Çok büyük de çok hızlı bir şekilde bir aidiyet gösterdi. Bu da çok önemli. Ee, Icardi ile anlaşmaları da bence o da e, çok önemli, çok değerli. İki tane çok önemli forvetimiz var. İkisinin de oyun içerisinde anlaşmaları çok önemli, değerli. Dışarıda aynı şekilde. Yani çok iyi bir oyuncu transfer ettik. Onun yanında çok da iyi bir insan transfer ettik bence. Yani takım oyuncusu olmak çok farklı bir şey. Yani takıma uyumlu bir insan olmak çok farklı bir şey. O yüzden yani iyi oyunculuğun dışında gerçekten hem iyi bir profesyonel hem de gerçekten çok karakterli, kaliteli, bizim takım içerisinde bu kaliteyi arttıran önemli oyunculardan biri oldu. Onunla çalıştığımız için mutluyuz. O da çok mutlu bence. Yani biz ne kadar mutluysak o da o kadar mutlu. Bu çok önemli, değerli.
Son soru buyurun.
Hocam Yunus Akgün'ün bir yükselen performansı var.
Evet.
Ee, buna keza olarak bir de üç tane çok kaliteli santraforunuz var. Icardi'yi çıkarıp Batshuayi ve Osimhen'i aldınız. Sizin için zor bir durum mu?
Evet. Zor bir durum, her mevkide zor aslında. Yani sadece önde değil, stoperde de. Yani mesela bugün Nelson'u oynatamadım ama ona da oynatmak istiyordum bu maçta. Oynatamadım. Orta sahada aynı şekilde. Yani önde kanatlarda şimdi Hakim Ziyech döndü. E, Sallai biliyorsunuz Avrupa'da yok ama Türkiye Ligi'nde var. E, Barış, Yunus hep oynadılar, hep yükü çektiler. Önde de üç tane çok önemli forvetimiz var. E, bunları tabii ki maç maç değerlendirip, değerlendirip kullanacağız. Ee, bazen çok sıkışık takvim içerisinde tabii ki değişiklikler de yapıyoruz. Bazen oyuncuları dinlendireceğiz. Ama e, benim için tabii ki önemli olan bu kadronun daha iyi olması. Yani hiç oyuncum olmasaydı o zaman e, benim için daha zordu. O yüzden yani bu tatlı bir zorluk, güzel bir zorluk. E, onları tabii ki mutlu etmemiz gerekiyor. Gerçekten oyuncuların psikolojileri de çok önemli. Oynayıp oynamamak onların için bazen mutlu veya mutsuz bütün hayatlarını etkileyebiliyor. O yüzden e, tabii ki bu formayı paylaştıracağız. Ben adaletli de e, olduğuma ve adaletli davrandığıma da e, inanıyorum. Öyle olmaya çalışıyorum. O yüzden Galatasaray'ın başarısı için en iyi kim yapacaksa, en iyi kim oynayacaksa e, gelip formayı alıp e, sahaya çıktığında hizmet edecek.
Yunus Akgün konusu.
Yunus e, bugün de çok bence sahanın en iyilerinden biriydi. E, gerçekten maçın sonunda da çok yoruldu e, ve hem Asist yaptı. E, hem oyun içerisinde hep topu taşıdı, oyunu çözdü, bloklar arası buluştu. Yani Yunus sol kanatta da ne kadar iyi oynadığını da gösterdi bence. Yani hepimiz Yunus'u sağ kanat olarak görüyorduk. Tek mevkili olarak görüyorduk ama sol kanatta da ne kadar iyi olduğunu gösterdi. Bence Türk futbolu açısından e, sevindirici şeylerden biri de bu. Milli takımda da yine girdi, bu performansları vermeye çalıştı.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun. Tabii.